Şimdi Türkiye'deki alım gücüyle ilgili konuşuyoruz. Konuşuyorum bugün. Pazara gittim. Ya, her yerden video yapmaya çalışıyorum. Hayatın her yerinden, yani her alanından video yapmaya çalışıyorum. Bugün pazara da gittim. Alışveriş yerine de gittim. Kahve de içtim. Her yerden fiyat bakıyorum. Şimdi şu hiçbir yerle tabii kıyaslamamak lazım. Türkiye kendine has bir memleket. O apayrı bir şey. Ama şu bir gerçek. Şu anda dünyanın her yerinden daha fazla bir fiyat var. Aldığımız hemen hemen bütün ürünler bayağı kat ve kat üstüne alıyoruz. Yani her şeyin burada olduğu halde böyle olması kötü. Yoksa ithal edilen ürünlerle ilgili olabiliyor zaten. İthaller de zaten artık yani onu hiç kıyas bile etmiyoruz. Şimdi domates mesela, domates, patates, limon, marul, salatalık, hepsi Türkiye'de olan şeyler. Şurası böyle. 2-3 kilo patates var. Bir tane marul, 1 kilo 750 gram domates var. Ve 2 kilo da salatalık. Yaklaşık da bir file limon. Yarım kilo yoktur tahminim. 12 euro. 12 euro. Yani 500 TL. 12 euroyu da biraz geçiyor belki. Düşünelim. Belki Avrupa'da aynı şeyleri alabiliriz 12 euroya. Bilmiyorum yani yerine göre değişir belki de. Ama yine de Avrupa'daki asgari en az alınan, yani 8 saatte çalışılıp da alınan, en az alınan asgari ücretin 1200-1300 euro olduğunu düşünürsek yaklaşık 50.000 TL gibi. Ve bizim burada 22.100 öyle bir şey olması lazım TL olduğunu düşünürsek aynı şekilde alışveriş yapmak Avrupa'yla aynı kazanmayıp da aynı şekilde alışveriş yapmak pazarda. Pazara gittim yani özellikle. Marketlere gitmedim. Pazarda böyle olması hiç güzel değil. Hiç güzel değil yani. Hepimiz için zor.
Yani en kötüsü ne? En kötüsü şu. Tayyip Bey'e biz oy verdik. 20 yıldır veriyoruz. Hala hepsini verdik. Verdiğimiz zaman şöyle oluyor. Dışarıda herkes bize şunu söylüyor. Siz bunu hak ettiniz. Ya artılarıyla eksileriyle düşünmek gerekiyor aslında. Artıları çok yüksek bir seviyeye geldi Türkiye. Belki Avrupa'da da bu kadar çok bolluk yoktur. Her şey çok bol. Ama koronadan sonraki son 5 sene felaket derecede pahalı. İnsanların çoğu cinnet geçirmek üzere. Her şey bolkene bundan biz değil de Araplar, Ruslar, Ukraynalılar, yurt dışından gelen herkesin yararlanması ve Türk halkının işçi olarak, Türkiye'de işçi olarak çalışıyor olması sıkıntı bu. Yani politik konuşmak için değil, halkın içinden biri olarak, yani benim oturduğum binada, burada Türkiye'de oturduğum binada yani 12 daire var, Araplara satılmış. Bloklar halinde 12 daire var, Araplara satılmış. Hepsi boş. Hepsi boş. Kiracı da yok içinde. Ve bu semtte kiralar 30 bin lira, 35 bin lira, 40 bin lira. Asgari ücret 22 bin lira. Yalova çok büyük bir yer değil yani. Böyle olması çok acı. Yani insan acı duyuyor. Pişman mısın? Hayır. Tayyip Bey'e oy verdiğim için ya da AK Parti'yi seçtiğim için pişman değilim. Ama bize bu sözleri duymamızı sağladığı için onlar kendileri düşünsünler yani bunu. Birileri zengin oluyor. Eğer gerçekten İsrail gibi bir devletin elindeyse bizim piyasamız, en acı tarafı o. Demek ki biz de burada aldığımız her maldan onları destekliyoruz ve 5 katını alarak, 10 katını alarak onlara destek sağlıyoruz. Bu ne kadar acı bir şey değil mi? Yani o ölenlerin içinde vicdan azabı bizim için yani. Vicdan azabı her anlamda. Hem bir şey yapamıyorsun hem de İsrail'e ekonomik olarak destek vermiş oluyorsun. Piyasa onların elindeyse. Onların elinde olduğunu söylüyorlar. Böyle bir tevatür var. Nasıl oluyor ama? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Gerçekten çözemiyorum. Yani hükümet, Türkiye, Türk halkı, Türkiye Cumhuriyeti kendi elinde olmayıp dışarıdan müdahale. Bunun nasıl olduğunu gerçekten anlamıyorum. Anlamak da istemiyorum yani. Bu demek ki O sistemin bir parçasıyız demek. Yani yazık bu insanlara. Yani kendi ellerinden düşmanını besliyorsun yani. Böyle bir şey. Allah yardımcımız olsun. Hükümetimiz inşallah duysun yani halkının sesini, artık bu insanların çaresizliğini duysun. Yani bu insanlar her şeyimiz varken böyle olmak üzücü. Her şey bizim. Kendi memleketimize ev sahibi olamıyoruz biz. 6-7 milyon, 5 milyon bir daire. Ben Türkiye'deyken asgari ücretle çalışıyorum. Asgari ücretle. Tabii eşim de var şimdi. Öyle olduğu için o beni desteklemese, yalnız olsam yani eskisi gibi 10 yıl yalnızdım çünkü. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım yani? Asgari ücretle ne yapacağım? Yani kirayı ödeyeyim. Ya da bir sürü sıkıntı. Yani düşündükçe çok üzücü durumlar. Çok üzücü durumlar.